Herkese merhaba. Hocam Biri kanalına, Eğitim ve Eğitimcinin kanalına hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün 25 Ocak 2023 8.25 itibariyle haberlerimiz var. BAĞKUR Tescil Affı 2023 çıkacak mı? Torba yasada BAĞKUR Tescil Affı var mı? BAĞKUR Tescil Affı gelecek mi? Haberlerimizin detayına hep birlikte bakalım. Evet, BAĞKUR Tescil Affı gelecek mi? BAĞKUR Tescil Affı 2023 çıkacak mı? Kapsamlı vergi borcu yapılandırma paketinin içeriği duyuruldu. 31 Aralık 2022'ye kadar oluşan vergi, sigorta primi borçlarıyla cezalar için yapılandırma imkanı sunulacak. Vergi borcu yapılandırma paketinin kapsamı açıklandıktan sonra BAĞKUR Tescil Affı hakkında yapılan aramalar da arttı. ÖTV, KYK, borç faizi ve EYT gibi vaatlerin yerine getirilmesinin ardından hükümet geniş kapsamlı vergi borcu yapılandırma paketini duyurdu. Veri yapılandırma paketinin detaylarının paylaşılmasının ardından BAĞKUR Tescil Affı için yapılan aramalar arttı. Peki BAĞKUR Tescil Affı çıkacak mı? BAĞKUR Tescil Affı gelecek mi? Haberlerimizin detayında bakalım. BAĞKUR Tescil Affı çıkacak mı? BAĞKUR Tescil Affı gelecek mi? Geçmişte vergi mükellefi, meslek odası veya esnaf siciline kayıtlı olduğu halde BAĞKUR tescil ve kaydı yapılamayan çokça mağdur var. Bu mağduriyeti yaşayan, yani BAĞKUR tescili yapılmayanlar için bir yasal düzenlemenin yapılması sabırsızlıkla bekleniyor. Yasal düzenleme yapılırsa geriye dönük borçlanmanın kapısı açılacak ve prim eksiği olan binlerce esnaf emekli olabilecek. Sigorta kaydı yapılmadığından mağdur olan esnaf ve sanatkarlar yıllardır emekli olmayı ve eksik primlerini tamamlamayı bekliyor. Mağduriyet geriye dönük kayıt ve tescil yaptırılamamasından ileri geliyor. Postadan Ekrem Sarısülük'ün aktardığı bilgiye göre geriye dönük kayıt ve tescil yaptırılamamasında iki tarih kritik öneme sahip. 4 Ekim 2000 ve 1 Ekim 2008. Esnafın geriye dönük kaydını engelleyen iki tarih söz konusu. Süresi içinde Bağkur'a kayıt ve tescilini yaptırmayanların geriye dönük tescil ve kayıtlarını önleyen ilk yasa 2 Ağustos 2003'te yürürlüğe girdi. 4 Ekim 2000'den önce esnaf ve sanatkar olduğu halde 4 Ekim 2000'de Bağkur'a kayıt ve tescilini yaptırmayanların sigorta, hak ve yükümlülüğünün 4 Ekim 2000'den itibaren başlatılması hüküm altına alındı.
1 Ekim 2008'de yürürlüğe konan sosyal güvenlik reformu ile Bağkur'a kaydını yaptırmayan esnaf ve sanatkarın sigortalılık hak ve yükümlülüğünün 1 Ekim 2008'den başlatılması hüküm altına alındı. Ancak 4 Ekim 2000 ile 1 Ekim 2008 arasındaki sürelerin kazanılması için de bir hak verildi. 1 Ekim 2008'den önceki dönemle ilgili 1 Mayıs 1983'te gelir vergisi mükellefi olarak kasaplığa başlayan ve bugüne kadar Bağkur'a kayıt ve tescil yaptırmayan 1964 doğumlu Ali Bey bugün başvuru yaptığında sigorta hak ve yükümlülüğü 1 Ekim 2008'den başlatılıyor. Ali Bey'in sigortası vergi mükellefi olduğu 1 Mayıs 1983'te başlasaydı çoktan emekli olacaktı. Şimdi 5400 gün primle 2024'te 60 yaşını dolduracağı tarihte emekli olması mümkün. Bağkur'un 1 Ekim 2008'den önce başlatılmaması esnafın sosyal güvenlik hakkını elinden alarak mağduriyetine yol açıyor. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü haberimiz bu kadardı. Bir dahaki gelişmelerde, bir dahaki haberimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.